Evet, hikayemizin adı Söz Dinlemeyen Kız. Kızımızın adı Melis. Bu annesi ve babası devlet memuru olan akıllı, tatlı bir kız. Yanda Serpil teyze ve kızları Sıla var arkadaşları. Aslında mutlu bir hayatları var. Melis'in anne ve babası çalışıyor. Bakalım evlerinde o gün neler oluyor?
Kızım biz işe gidiyoruz. Görüşürüz. Sakın unutma. Kapıyı tanımadığın kimseye açma, tamam mı?
Tamam ama arkadaşımsa açarım.
Evet ama kapıyı açmadan önce kim o demelisin.
Evet kızım, sakın unutma. Hadi görüşürüz, seni seviyorum.
Görüşürüz.
Ve daha sonra bir müddet sonra Melis'lerin kapısı çalmış. Ding dong, ding dong.
Kim o?
Benim. Melis'ciğim, senin anne benim anne bize gelmen için seni çağırmamızı söylemiş. Gelecek misin?
Yok, ben evde tek kalmayı daha çok seviyorum. Görüşürüz.
Peki tamam, görüşürüz. Bay bay.
Ve Melis arkadaşı gittikten sonra her zaman yaptığı gibi kamerasıyla birlikte videolar çekip o videoları paylaşıyormuş.
La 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 la.
Melis bu çektiği videoları TikTok denilen ortamda, video ortamında paylaşıyormuş. Bu TikTok ortamını annesi ve babası çok sevmiyormuş. Ve Melis'e her zaman diyorlarmış ki kızım o uygulamayı kaldırdın değil mi tabletinden diyorlarmış. O da her zamanki gibi evet, evet kaldırdım diyormuş. Oysa kaldırmamış ve orada bu çektiği videoları yayınlamaya devam ediyormuş. Ve bir gün bu videoları seyreden kötü kalpli organ mafyası bir kadın Melislerin evine gelmiş. Ve Melislerin kapısını çalmış. Ding dong, ding dong.
Kim o?
Merhaba kızım, annen evde mi?
Sen de kimsin?
Ben sadece yaşlı bir kadınım. Annen ya da baban evde mi yoksa tek başına mısın?
Tek başımdayım.
Peki bu yaşlı teyzene kapını açar mısın?
Ama sen de kimsin? Ben seni hiç tanımıyorum ki. Annem babam tanımadığın kimse birine açma dedi.
Peki. Demek bu kız evde tekmiş.
Ve kadın hızla gidip arabadan merdivenini çıkarmış ve merdivenini getirip oraya kurmuş pencerenin önüne. Pencereden çıkacakken o arada Melis de pencereye bir kuş konmuş.
Aa, tatlı kuş, karnım acıktı.
Ve kuşa oradan bir yem getirip yem yedirmeye başlamış. O sırada kötü kalpli kadının merdiven getirip dayadığını ve eve çıkmaya çalıştığını görmüş. Hemen anlamış. Hemen Melis hemen yukarı çıkmış.
Kaçma kız, kaçma benden.
Yukarı çıkmış ve olabildiğince bağırmış.
Kaçma, gel buraya.
Bak, bağırmış, bağırmış. Ha, evet,
Aa, kapıyı neden açamıyorum?
yandaki komşu Serpil teyze o sırada bir şeyler olduğunu anlamış ve gelmiş Serpil teyze hemen sessizce yandan yana geçiş varmış.
İmdat! Yardım edin bana!
Aman Allah'ım, neler oluyor? Bu sesler de ne? Hemen yedek anahtarımla eve girmeliyim. Aa, sessiz olmalıyım. Burada bir kadın var. Bu da kim böyle? Aman Allah'ım, yoksa Melis'i mi kaçırmaya çalışıyor? Sessiz olmalıyım.
Ve Serpil Hanım 155 polisi aramış.
Hemen polisi aramalıyım.
155 buyurun.
Alo, merhaba.
Merhaba.
Yan evimizde 11 yaşındaki komşumuzun kızı evde tek başına kalıyordu. Duvara vurup çığlıklar atınca hemen yedek anahtarımla evlerine girdim ve bir kadının onu kaçırmaya çalıştığını gördüm.
Evet. Ah, öyle mi? Siz o zaman kendinizi güvene alın. Kadını oradan kaçırmamaya çalışın. Eğer elinize sert bir cisim geçerse onunla da kafasına vurup bayıltmaya çalışın. Ben hemen ekipleri yönlendiriyorum.
Çok korkuyorum. Lütfen de olabildiğince çabuk gelin.
Tamam. Tamam, sakin olun, sakin olun lütfen. Hiçbir şey olmayacak.
Lütfen, lütfen.
Şimdi ekiplerimizi yolluyorum. Ekipler oraya gitsin. O sırada polisler, yakında bulunan polisler telsiz anonsunu duyunca hızlıca gelmişler. Melislerin evine doğru yaklaşan polisler polis sireniyle birlikte yaklaştığında hızlıca geldiklerinde bu sırada Serpil Hanım güçlenmiş.
Hayır, bırakın beni.
Evet ve polisler onu yakalamışlar.
Bırakın beni.
Pislik kadını almışlar, saçından tutup almışlar, arabaya bindirip onu polisler götürmüşler ve uzaklaştırmışlar.
Bırakın beni. Aa, aa, hayır.
Peki o sırada ne olmuş? Çok korkan Melis'i hemen evlerine götürmüşler ve
Kızım. Kızım nasılsın? İyi misin?
Oh, iyiyim.
İyi misin kızım?
Teşekkür ederim Serpil teyze.
Demiş.
Hayatımı sana borçluyum.
Demiş.
Ne demek kızım? Çığlıklarını duyunca hemen yanına geldim. İyisin değil mi? Hadi bize gidelim.
Demiş.
Annenler gelene kadar bizde kal. Ah!
Uhu demiş. Serpil teyze birazcık kafadan kontak biriymiş. O nedenle Melis pek de gitmek istemezmiş. Ama kızı Sıla'yı çok severmiş. Kızı Sıla gelmiş. O sırada kızı Sıla...
Hoş geldin Melis. Hoş geldin Melis.
Melis de pek konuşmayı sevmeyen bir kızmış ama hoş bulduk
Hoş bulduk.
Hadi siz oynayın canlarım.
demiş sonunda.
Bay bay.
Lay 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 diye oynamaya başlamışlar.
Ben de tableti taşıyorum.
Hala video çekiyorlarmış ama o sırada Serpil teyze hızla gelip tableti ellerinden alıp ve ne yapmış? İçindeki TikTok uygulamasını tık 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 diye silmiş, kaldırmış.
Şu uygulamayı kullanmayın artık.
O sırada akşam olunca anne ve babası işten gelmişler.
Sadece gerçek
Evet, Serpil teyze.
Kızım, kızım Melis. Çok korktuk gerçekten. Kızım iyi misin? Serpil teyze bizi aradı. Evinize bir kadın girip seni kaçırmaya çalışmış. İyi misin?
İyiyim iyiyim, tamam. Ama ben zaten hemen odama çıkıp kapımı kilitledim.
Aferin sana kızım. Çok iyi yapmışsın. Gel sana bir sarılayım. Aa canım kızım.
Canım anneciğim babacığım.
İyi ki sana bir şey olmamış canım kızım. Sana bir şey olsa biz ne yapardık?
Evet, ne yapardın?
Bu sırada babası demiş ki Melis'e, kızım, a güzel kızım, ben sana kaç kere dedim bu TikTok mudur nedir? Uğraşıp durma bununla. Bunu sil demedim mi sana? Bak buradan başımıza zararlar çıkacak demedim mi? He kızım, bak işte böyle kötü niyetli insanlar geliyorlar ve oralardan kaçırıyorlar. Seni kaçırsalardı parça parça edeceklerdi çocuğum. Sen neden böyle yapıyorsun be kızım, a kızım, C kızım, D kızım demiş. Hepsini A'dan Z'ye söylemiş. Ve dolayısıyla Melis de bundan tabii ki de bir ders çıkartmış olmalı ki ne demiş?
Babacığım çok özür dilerim. Sizi dinleyemedim. Anneciğim senden de özür dilerim.
Canım kızım.
Artık daha dikkatli olacağım.
Ya lütfen kızım ya, lütfen. Artık bizi dinle ya. Eşek kadar kız oldun. Kocaman kızsın ya. Allah Allah. Söz mü?
Tamam kocacığım.
Söz.
Bir daha yapmayacaksın, tamam mı?
Çok da üzerine gitmeyelim.
Tamam ama böyle de olmaz ki hatun ya. Allah Allah. Neyse iyi hadi bakalım. Serpil Hanım size de teşekkür ederiz. Biraz çatlak mıdır nedir bu kadın ya?
Rica ederim. Hiç önemi yok.
Manyak ya ben...
Görüşürüz.
Ya kadın ben sana söylüyorum bu kadında birazcık anormallik var diye neyse.
Evet kızımızın hayatını
Ya ben ne kadar hayatımda Serpil tanıdıysam hepsi anormal çıktı ya. Allah Allah. Hadi gidelim kadın gel.
Beni affettiniz mi baba?
Affettik mi? Affettik gel hadi bakayım. Bir daha da yapmak yok tamam mı? Tamam mı?
Tamam.
Söz mü?
Söz.
Tamam o zaman hadi gidiyoruz. Eşek sıpaları demiş ve masalımız da şurada bitmiş.